Değerli halkımız, değerli halklarımız, öncelikle ben Kürdistan'da oluşturduğumuz kriz koordinasyonu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sizlerin de bildiği gibi şu anda bütün dünyayı sarmış olan koronavirüsüyle mücadele etmeye çalışıyoruz. Dünyanın her tarafına yayılmış olan ve hala da ilacı bulunmayan, aşısı bulunmayan bir virüsle karşı karşıyayız. Bu virüsün ölümcül olduğunu, bu virüsün yaygın bir şekilde her gün başkaca insanlara bulaştığını kaygıyla öğreniyoruz, görüyoruz. Bunun karşısında kuşkusuz bütün toplumlar, ülkeler, herkes kendi çapında önlem almaya çalışıyor, kendi yurttaşlarını korumaya çalışıyor. Bizler de Kürdistan'da bu konuda bir şeyler yapmak, halkımızı doğru bilgilendirmek ve halkımızın ihtiyaç duyduğu şeyleri zamanında onlara sağlayabilmek için bir kriz koordinasyonu kurmaya karar verdik. Kürdistan'daki tüm kurum ve partilerin de içinde yer aldığı bu kriz koordinasyonu kuşkusuz H D P'nin ve H D K'nin oluşturduğu kriz koordinasyonuyla eşgüdümlü ve ortaklaşarak halkımızın, halklarımızın ihtiyaç duyduğu her şeyi sağlamaya çalışan bir koordinasyondur. Bu koordinasyonun öncelikli görevlerden birisi bu virüse bulaşmadan önce önlem almak. Yani bu ölümcül virüsten nasıl korunabiliriz? Mutlaka çok şey söyleniyor ama biz de tekrar etmek istiyoruz. Özellikle e, halkımız şunu çok iyi bilmeli ki e, yetkililer e, birçok şeyi toplumdan, halktan gizliyorlar. Bugüne dair değil, geçmişten bu yana biz biliyoruz ki egemenler bildikleri şeyleri, bilim insanlarının ürettiği her şeyi toplumdan gizleyerek kendilerini var etmeye, yaşatmaya çalışırlar. İşte bundan hareketle biz de diyoruz ki her ne kadar tedbirlerin alındığı söyleniyorsa da biz bunlara inanmıyoruz. Biz tedbirlerin yeteri düzeyde alındığını düşünmüyoruz. Ayrıca biz Kürdistan'ın e, sürekli geçmişten bu yana geri bıraktırılan bir bölge olduğunu biliyoruz. Kürdistan'da ne hastane sayısı ne doktor sayısı yeterli değildir. Onun için de halkımıza acil çağrımızdır. Diyoruz ki yediden yetmişe herkes evinde kalmaya gayret göstersin. Kuşkusuz bunun çok kolay olduğunu söylemiyoruz. Çalışmak zorunda olan ve koşulları uygun olmayan binlerce insan var. Ama biz şunu çok iyi biliyoruz ki geçmişten bu yana biz dayanışmayı büyüterek ayakta kaldık. Çünkü biz halk olarak çok büyük katliamlardan, kıyımlardan geçtik. Ama her seferinde yeniden ayağa kalkmasını bildik. Bu da dayanışmamız sayesindeydi. Onun için biz dayanışmayı yükseltelim. Biz sadece altmış yaşındaki insanlar dışarı çıkmasın anlayışıyla değil, dışarı hiç kimse çıkmasın. Çünkü çıkan gençler de o virüsü evlere taşıyacaktır. Dolayısıyla tehlike ortadan kalkmış olmuyor. O açıdan biz çağrımızı halkımıza şu şekilde yapmak istiyoruz. Ee, en az on beş ya da yirmi gün hiç kimse evinden çıkmasın. İmkanları yeterli olanlar yeterli olmayanlarla dayanışma göstersin.
Değerli halkımız, biz oluşturduğumuz koordinasyon aracılığıyla ihtiyacı olan yaşlılara ya da imkanları kısıtlı olan halkımıza yardımda bulunmak için, her türlü yardımı sunabilmek için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Koordinasyonumuzun içerisinde şu anda bu yönlü hazırlıklar devam ediyor. Bizim halkımızdan ricamız odur ki en azından bir yirmi gün evden çıkmayalım. Yani evde ne yaparız, nasıl evde kalırız dememeli kimse. Biz e, evde kalarak bu virüsün önüne geçebiliriz, bu ölümün önüne geçebiliriz. Hem yaşlılarımızı hem gençlerimizi korumuş olabiliriz. Dolayısıyla biz rica ediyoruz halkımızdan, lütfen evlerimizde kalalım. yediden yetmişe herkes on beş yirmi gün evde kalabilir. Biz üzülerek belirtelim ki Kürdistan'da hala bu virüsün ölümcüllüğü tam olarak anlaşılmış değil. Çünkü e, yurttaşlarımız dışarıda e, normal yaşamını devam ettiriyorlar. Bunun doğru olmadığını belirtmek istiyoruz. E, önlemlerimizi almak zorundayız. Evimizde kalmak zorundayız. Bu işin ciddiyetini bilmek zorundayız. Ben şuna yürekten inanıyorum. Kürt halkı belki de e, halklar arasında en örgütlü, en politik, en disiplinli halktır. Eğer gerçekten bunu doğru anlamda kavrar ve bilince çıkarırsak e, biz evde kalmamız gerektiğini de biliriz. Evde kalarak bu virüsün e, ölümcül yanından kurtulmuş olabiliriz. Bu virüsün e, kimse ölmeden e, başımızdan def edebiliriz. Bunun için e, halkımızdan ricamızdır, evde kalalım, dayanışmayı büyütelim, önlemlerimizi alalım, tedbirlerimizi alalım. Bu şekilde bu virüsten kurtulalım. Bizler de kriz koordinasyonu olarak da, kurumlar olarak da halkımızın hizmetinde hazırız. Sizlere sosyal medya üzerinden seslenmeye çalışacağız. Telefon numaraları vereceğiz. Buralardan ulaşabilirsiniz. Lütfen bu konuda bu uyarıları dikkate alalım ve bu virüsü ölüm olmadan atlatalım.